Evet, şimdi bu soruya baktığımızda a kare eksi b küp sayısının 11 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi biz burada a'nın karesini alırken gelip de 13 faktöriyel artı 3 faktöriyelin karesini almayacağız. Ne yapacağız? Tabii ki de burada yapacağımız işlem şudur. Bunun 11 ile bölümünden kalanı bulduktan sonra karesini alabiliriz. Hatta her yerde önce 11'e bölüp sonra karesini falan gibi bir şey yapabiliriz. Ne demek istiyorum? Şimdi 13 faktöriyel. 13 faktöriyel nedir? 13 çarpı 12 çarpı 11 faktöriyel diye gitmiyor mu? Evet. 11 faktöriyel yani 10 falan diye gidiyor. Bunun içinde 11 çarpanı olduğu için bunun 11 ile bölümünden kalan nedir? 0'dır. O yüzden buraya direkt 0 yazıyoruz. 3 faktöriyel nedir? 6'dır. 0 artı 6 nedir? A eşittir 6 oldu. Şimdi bu burada dursun. B'ye bakıyoruz. B eşittir 14 faktöriyel. 14 faktöriyelin de 11 ile bölümünden kalan 0'dır. Çünkü içinde 11 çarpanı vardır. 5 faktöriyel 120'ye eşittir. 120'nin 11 ile bölümünden kalan nedir? 11 çarpı 10 110'dur. Kalan o zaman 10 olacak. O zaman burası da 10 olacak. B eşittir 10 oldu. Şimdi A eşittir 6, B eşittir 10 oldu. O zaman ne yapacağız? Şunu yapacağız. A'nın karesi. A'nın karesi kaçtır? 36. 36 11 ile bölümünden kalan kaçtır? 36 11'e böldük 33, kalan 3'tür. Ya da artı eksi verirsiniz. Kalan 3 olur. O zaman burası 3. 3 eksi bu şekilde yapıyoruz. Yani tek rakamlı hane, tek haneli ifadelere gelene kadar direkt bölebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. B'nin küpüne bakıyoruz. Şimdi B küp. Gelip de 10'un küpünü aldık. 10'un küpü nedir? 1000'dir. Bakın 1000 diye hesaplayabiliriz 10'un küpünü. 10'un küpü 1000'dir. 1000'i artı eksi artı eksi diye gidebiliriz. Oradan yapabiliriz. Ya da gelip de 1'in 11 ile bölümünden kalan kaçtır? Oradan gidebiliriz. Yani bir sürü farklı yoldan yapabiliriz. Biz direkt buradan yapalım hadi. 1000, 1000'in 11 ile bölümünden kalan kaçtır? Artı, eksi, artı, eksi verdik. Şurada sıfırlar gitti. Burası eksi 1 oldu. Şimdi 11 ile bölümünden kalan eksi 1 olamaz. Nedir? 11'in katlarını ekliyoruz. 11 artı eksi 1 ne oldu? Kalan 10 oldu. Kalan 10 sa o zaman burası 10 olarak çıkar. 3'ten 10 çıktık. Eksi 7 oldu. Şimdi 11 ile bölümünden kalan eksi 7 olabilir mi? Eksi 7 olamaz. Neden? Dedik ki eksiye gittiğinde 11'in katlarını ekliyoruz. O zaman 11 ekledik. Cevabımız 4 olarak karşımıza çıktı.